yirmi üç yıl önce uzaylı Sef bizim dünyamızı ele geçirdi. Onları durdurdu. Onları durdurdum. Ama Cell şirketi fırsatı yakaladı. Bir güç vakumunun içine girerek hızla boyutunu artırdı ve dünyayı ele geçirebilecek etkiyi elde etti. Cell hepimizi şaşırttı. Ne bile şaşırttı. Benim adım Prophet. Ve neyin geldiğini bilen bir ben varım. Cell bizim dünyamız için gerçek tehdit değil. En güçlü uzaylı Alpha Sef hala yaşıyor. Bana gelecekten bir parça gösterdi. Beni neyin götürdüğünü biliyor. İnandığım şey, iyi bir asker olmanın sonuçta tek bir şeye karşılık gelmesi. Tek bir soru var. Neyi feda etmeye hazırsın? Beni unutma. Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı Prophet olmak, dövüş makinesi olmak için feda ettim. Kendi etim ve kanım beni geride tuttuğunda onu da bir yedek parça gibi değiştirdim. Zaferin bedelleri. Her seferinde biraz daha fazla ödersin. Neyin geldiğini gayet iyi gördüm. Ve bunu durdurmak için yapabileceğim hiçbir şey yoktu. En mükemmel savaş makinesi arızalanırsa o zaman ne yaparız? Ben ne yaparım?
Sel beş, L C S sıfır üç konuşuyor. Dikkat, Kubbe Batı otuz üçüncü Street. Tesiste isyancı hareketi algıladık. Muhtemelen önemli değildir ancak dikkatli olun. O sizin orospu çocuğu. Tehlikeli, tamam. Anlaşıldı Hazır üç. Onu hallettik. Bu gemiye bu gece hiçbir şey girmeyecek. Tamam.
Romeo bir, Romeo Aktüel konuşuyor. Donanım çıkarımı tamam. Eve getirin.
Hop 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 hop. Sakin ol. Dostuz biz. Dostları hatırladın mı?
Psycho. Nano giysinler.
Sel derimi yüzdü. Hepimize yaptı bunu. Sen sonuncusun. Her şey o giysiyle ilgili. Tamam. Arkamı kollayın. Dane, üç tane çıkacak. Sessiz ol. Yürüyün. Dane, Bandit, dikkat dağıtın. Prophet, hadi gidelim. Romeo Aktüel, Romeo bir konuşuyor. Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Anlaşıldı Romeo bir.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da K-Volt'la vuran adamları hatırlıyor musun? Seni Tanrı bilir kaç yıl statüde tutan adamları. Nano giysiyi etinden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani. Sel, bu adamlar.
Ah, unut bunu.
Uyarı. Nano giysi tahliyesi devam ediyor. Temel olmayan personelin bölgeyi terk etmesi gerekiyor.
Bu Nax, senin güvenlik sistemi. Susturucu açık. Doğrudan ön kapıdan giriyoruz. Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil. Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan Q R F ekipleri var.
Uyarı. Tehdit seviyesi turuncu. Giysi tahliyesi sürüyor.
Bu adam için herkesi izinden çektiler.
Onun kim olduğu hakkında bir fikrin var mı? Oradaki adam Prophet.
Bunun için mi her şeyi kilitlediler? Zehri yüzme laboratuvarına doğru gidiyor. Kim onun peşinden gidecek kadar aptal olabilir ki?
Beş iki, hat normal. Bölge güvenli, tamam.
Atrel beş iki konuşuyor. Sektör iki alfa sıfırda hat ihlali. iki veya daha fazla saldırganımız var.
Takviye gönderin hemen.
Acilen destek gönderin.
Adam beni öldürecek.
Tamam.
Lanet olsun. Takviye güçler.
Yukarı gidiyorum. Burada bir adam kaybettik. İşgalcilere dikkat edin.
Uyarı. Eyalet güç şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri mevcut.
Bütün birimler alarma geçsin. Burada biri var. Alın ve ateş edeni bulun.
Romeo bir, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacın vardır.
Yay mı?
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Hayır.
Ama henüz güzel kısmını duymadın. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın. Şimdi beğendin mi?
Geliyor.
Güzel. Hadi şimdi gidelim. Hadi gidelim.
Romeo bir, Foxtrot dörde girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Kritik tehdit. Aralıksız rüzgar hızları doğu kubbe duvarı boyunca elektriksel sınırları
Ha? O da ne? Bir kontrol edeceğim. Burada lanet olası biri var. Birimlerimizden birini kaybettik. Burada neler oluyor? Konumuna ateş edin.
Konuşuyor. Üç numara bölgede saldırganlar var. Hemen destek gönderin.
Konum tespit ateş edin.
Güzel.
Ateş açıyoruz. Siper alarak ilerleyin.
Geçerli. Kıpırdamadan durun. Birbirinizin arkasını kollayın ve şu piçleri haklayalım. on beş dakika içinde buradan çıkmış olmak istiyorum.
Kayboldu.
Anlaşıldı mı?
Son temas noktasına ilerleyin. Ah! Ok kullanıyor. Ateş açıyoruz. Kanat tarafına geçin.
Vuruyorum.
Neler yapılıyor?
Ateş ederken sabit tuttuğun Emin ol.
Bastırma ateşi açıyoruz.
İşimiz bu değil mi?
Çok sıkı çabuk tarayın. Avlıyor. Kahretsin.
Hadi gidelim.
Anlaşıldı.
Romeo bir, Romeo iki, tüketme tamamlandı. Tamam.
Sıçayım.
Ha? O da ne?
Acele etmeliyiz. Hadi.
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası selin sıfır noktası. Burada bin, belki de iki bin.
Peki ya Sef?
Çık şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıydın. Bu bir şaka olmalı.
Hadi Psycho gidelim.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni. Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı.
Ah, boş ver onu. Hadi. Gidelim. Pekala. Seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı kurdum.
Bütün sektörlerden kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsini
Karşısına doğru ilerleyin. Sektörlerinizi izleyin.
Anlaşıldı.
Maksimum gizlilik. Şunu duyuyor musun? Bir bakacağım. Koru beni.
Siktir. Buradalar. Yardım çağırın.
Aktüel iki dört, P V S köprü bölgesinde D T altıda. Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı. Kaçaklar tespit. Bütün güvenlik detayları çevre.
Bu işini biraz daha zorlaştırdı.
Ha? O ne? Ok kullanıyor.
Bekle, birazdan orada olacağım. Lanet olsun, plan değişti.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok. İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
Kahretsin!
Adam bizi avlıyor. O değerli pelerini seni koruyamayacak. Pislik. Saklanmaya çalışıyor. Gidip onu yakalayalım. Saklambaç oynamak istiyor. Kendini göster.
Gözetim. Derhal takviyeye ihtiyacım var. Takımım öldü.
Psycho, sonraki alana gidiyorum. Psycho?
Evet. Anlaşıldı.
Gücenmeye ihtiyacımız var. Arkamızda hiçbir şey yok. Bizi geçerse kutuya girer.
Uprising'den farklı değil. Doğrudan açık çatışmayı kazanıyoruz. Ardından pisliği yok ediyoruz.
Onu görüyorum.
Sektör Delta Aylar içinde güvenli.
Geri çekilin! Geri çekilin!
Burada neler oluyor?
Neredeyse vardım.
Çabuk elimizden kaçmadan önce. Ateş açın. Siper alarak ilerleyin.
Psycho, ben geçtim.
Düşman konumu. Oraya.
Geber aşağılık herif!
Çabuk! Elimizden kaçmadan önce. Çevre korumaya alın.
İçeri girdikten sonra adamlarımla R V yapacağız.
Şimdi insan mı kullanıyorsun?
Beni bilirsin. Her zaman bir takım oyuncusu olmuşumdur. Sen bana yanıt verene kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Evet.
Birçoğu borç kölesi. Sel enerjimize sahip, hepsine. Faturalarını ödeyemezsin, ödemek için çalışman gerekir. Tabii ki asla yetmiyor. İşin güzelliği de burada. Ömür boyu çalışarak öde planında takılıp kalıyorsun. Başka bir seçenek yok. Belki de vardır. Savaşırsın. Bekle. Sen uyurken Sel'in nelerle uğraştığını göstereyim sana. Belki o zaman anlarsın. New York'a hoş geldiniz. Versiyon iki nokta sıfır.
Ne yaptı bunlar? Şehrin bir enerji imzası var. Nedenmiş o?
Bu Sel. Uzaylı teknoloji enerjisini kanalize ediyorlar. Küresel güç devresini bu kubbe içindeki tek bir sef makinesinden yürütüyorlar.
Bu kadar basit olamaz.
Gerçekten öyle dostum. Gücü kes, sel bitsin. Bu kadar basit.
Hayır. Alpha Ceph bana bir öngörü gösterdi. Bunu daha önce de yaşadık. Bir şekilde bir bağlantı olmalı.
Prophet, uzaylıların işi bitti. Onları sen bitirdin. Birkaç başıboş ve kimsesiz kaldı.
Hayır, daha fazlası da var. Buralarda bir yerlerde bir ipucu bulabilirsek, tek bir ipucu.
Dinle. Sen var olmayan bir süper uzaylıyı avlamakla uğraşırken Sel dünyayı ele geçirmek için uğraşıyordu. Sana şimdi ve burada ihtiyacımız var patron. Seni durdurmak için yardımına ihtiyacımız var.
Burada senin devriminden daha fazlası oluyor. Bunu gördüm. Sel anlaması mümkün olmayan güçlerle oynuyor. Yaptıkları şey her neyse dünyanın sonunu getirecek. Onları kapatmalıyız.
Kesinlikle evet. Harekete geçelim. Donanım bozulmamış. Son hız başlatılıyor.
Anlaşıldı Romeo bir. Çevreyi temizledin. Cehenneme tekrar hoş geldin. Liberty Kubbesi Sef tehdidini savuşturmak için tasarlandı. Avantajın var. Sel birimleri yanıtlarını düzenliyorlar. Yaklaşık otuz dakikan olduğunu düşünüyoruz. Vurgulanmış alanlar hala açık. Selin yer etkinliği burada minimal durumda. Ama kuleler hala yüzde yüz işlevsel. Dikkatli ol ve o donanımı eve getir Romeo bir.